Sizler için Türkiye'yi adım adım gezmeye devam ediyoruz. Bugün size Adana Ceyhan'dan sesleniyoruz. Yanımızda Begüm Hanım olacak ve yaptığı tatlı kurabiyeler ve pastalardan bize bahsedecek. Hep birlikte kendisini izliyoruz.
Öncelikle merhaba, Begüm ben. 25 yaşındayım. Turizm işletmeciliği okudum Alanya'da 4 sene ama pandemiden ötürü Ceyhan'a dönüş yaptım. Bu süre zarfında turizm işletmeciliği dalında, sektöründe iş bulamadığım için yemek yapmayı da çok seviyordum. Bu sektöre yöneldim. Başta hiç böyle sipariş alma gibi bir düşüncem yoktu ama eğitimini aldıktan sonra birkaç arkadaşımın ricası üzerine sipariş hazırladım. Paylaşımda bulunduktan sonra da oldukça yoğun bir talep oldu. Şu an Türkiye'nin her iline butik kurabiye yolluyorum. Güzel siparişlerim var. Daha da artmasını umuyorum inşallah.
İnşallah efendim. Peki ne tarz lezzetler yapıyoruz? Elinizden ne tarz lezzetler çıkıyor? Bu ürünlerimizi sayalım.
Genelde bulunduğum şehir içinde yaş pasta yapıyorum, kuru pasta yapıyorum. Şehir dışına butik kurabiye yapıyorum. Butik kurabiyelerim de tarçınlı, zencefilli, kakaolu, vanilyalı olarak çeşitleri var. İnsanların isteği üzerine doğum günü organizasyonu, nişan, düğün, kına ya da baby shower'lar için butik kurabiyeler hazırlıyorum.
Peki efendim bunları hazırlarken nelere dikkat ediyoruz? Malum pandemi sürecindeyiz. Hijyen çok önemli diyoruz. Yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Evet, kesinlikle hijyen çok önemli. Öncelikle bone, eldiven kesinlikle kullanıyorum. Bütün ürünlerim kilitli saklama kaplarında bulunuyor. Daha sonra kurabiyelerimi hazırladıktan sonra onları poşetleyip ağzını sıkı bir şekilde bağladıktan sonra dışı kabarcıklı poşetlere sarıyorum. Daha sonra kargo kutularımı hazırlayıp kargoluyorum. Bu şekilde oldukça hijyenli bir şekilde gönderimini sağlıyorum.
Peki efendim tek başınıza mı hizmet veriyorsunuz şu an için? Bunu öğrenelim.
Evet, şu an tek başıma çalışıyorum, evimde olduğum için. İnşallah ilerleyen zamanlarda kendime ait bir yer açarsam, yardımcı arkadaşlar olsun çok isterim. Çünkü yoğun siparişte tek başına çalışmak çok zor oluyor. Ama işimi çok sevdiğim için keyifli geçiyor.
Sevmeden yapılmayacak bir iş diyoruz.
Kesinlikle yapılmaz çünkü çok çok zahmet gerektiren bir iş, çok ince bir iş. Göründüğü gibi hiç kolay değil gerçekten. Gecemi gündüzüme katıyorum.
Peki efendim bundan sonra büyüme yolundaki hedefleriniz nelerdir? Sizi nerelerde göreceğiz?
Aslında bundan sonraki ilk hedefim kendime ait küçük butik bir pastane açmayı düşünüyorum. Tabii bunun için daha almam gereken birçok ders var. Şu an yoğunluğum butik kurabiye üzerine. Yakın bir zamanda da butik pastacılığa da başladım. İnşallah Allah izin verirse birkaç seneye kadar kendime ait bir iş yeri açmayı düşünüyorum.
Başarılarınız daim olsun diyoruz. Peki size bu güzel lezzetlere nerelerden ulaşabiliriz?
Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Begüş.mutfakta. Yeni YouTube kanalı açtım. Bana YouTube kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Bir de gençlerden çok talep gelmişti TikTok çekmem açısından. Yemeklerimi kısa videolu ve tariflerle olarak TikTok hesabımda da paylaşıyorum. Bu üç sosyal mecradan bana her yerden ulaşabilirler.
Tariflerinizi paylaşıyorsunuz yani. Lezzet sırrınız nedir diyelim? El lezzeti mi sadece?
Sevgimi katıyorum diyelim. Tarifimin tabii belli bir kısmını paylaşıyorum ama bazı püf noktaları var. Onları paylaşmamaya dikkat ediyorum.
Onlar da bize özel kalsın diyoruz.
Evet, bana özel kalıyor onlar.
Son olarak tüm Türkiye Anlat Bakalım izleyicilerimize ve güzel Adana'mıza, Ceyhan'ımıza neler söylemek istersiniz?
Lezzetlerime, kurabiyelerime ulaşmak isteyen herkesi sosyal medyaya beklerim. Bana ulaşmalarını beklerim. Beni de ziyaret ettiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Biz verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Adana'daki yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.